Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte TikTok uygulamasının şeyine bakacağız. Bakın.
Ve en büyük Kendini Ceren gibi gösterenler nasıl yapar Part 2.
Bakın şöyle göstereyim. İzleyin.
Öncelikle duete basıyoruz ve Ceren'le bir duet yapıyoruz ama kare olması lazım.
Onlar da bizim gibi şey yapıyor bakalım.
Kendinizi göstermeyin.
Biz de yapacağız. <laughs> Evet arkadaşlar, ama biz başka bir şarkıyla yapalım bence. Bence. Biz başka bir şarkıyla yapalım. Şuradan çıkabilirsem.
Bad girl.
İyi dersler çocuklar. Eyvallah. Arkadaşlar bundan
Bunu yapacağız. Ondan sonra sadece çekeceğiz. Hemen yapalım o zaman. İlk önce bir video çekelim. Ondan sonra arkadaşlar video çektikten sonra, ay dur, büyük olmuş orada arkadaşlar, dur. Ya dondu telefon. Ya sabır. Ya neden donuyor bu? Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika, dondurdum oyunu arkadaşlar. Brawl Stars'a yeni bir karakter geliyor. Ve benim de birkaç tane karakterim oldu. 1, 2, 3, 4, 5. 5 karakterim. Yok, 6 var. 6 karakterim oldu. Heyecanlıyım şu an. Bayağı. Ha. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Bu ne ya? Kaç gün? 4 gün sonra. Aslında 6 gün. 2 gün geçti arada. Tabii benim de geldiğim <laughs> 2 gün geçti. Ben Kasımpaşa'daydım. Oradan birkaç günlük video çekemedim. Hah, başladık. Hemen şuradan. Bakın ne aldım arkadaşlar. Bakın bir sürü şeyim var. Benim, durun. Baksanıza. Çok şeyim var. Bakalım. Sayalım be. Oha Dana. Dana istemem. Şu karakter gelebilir arkadaşlar bana. Bana bu gelecekti. Bakın. İlk oyun 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 karakter.
8 arkadaşlar. 8 olamaz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar, 8 tane karakter olmuş. Bakın. Bu var bir. Bir de şu var. Bu mu? Bence bu ya. Arkadaşlar, bu çok güzel. Bunu oynamıştım ben bir kere. Bakın nereleri bitirdim arkadaşlar resmen. Arkadaşlar, nereleri bitirdim. Şu an o da olsun şu. Şu da olsun. Olsun. Biz kazanacağız değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar. Oh, ses biraz. Hadi arkadaş. Hadi. Arkadaş oyna. Gel bakalım. Ben adam öldüreyim bence. Arkadaş şurada işaret veriyor. Şuradan ben de arkadaşın yanına. Adam, adam var, adam var, adam var, adam. Adam var, adam var. Adam var, öldüm. Öldür onu be. Orada adam var. Oha, onu bul. Hayır, hayır, hayır. Kaç. Aferin, orta açıldı. Oraya gitme, gaz var. Ben de <gasps> gaz geliyor, gaz geliyor, gaz geliyor. Öldüreceğim seni gazlar. Aha, canım gitti. Yarım canım kaldı. Ben şunu öldüreyim ya. Aha, kazandık. Güzel, kazandık. Evet, kazandık. Yes be. Aa, daha gelmiş. Oha, bakın. Ya keşke 84 tane. Arkadaşlar. Aha, parti çıkıyor. Parti çıktı. Allah. Parti çıktı. Parti çıktı, parti. Parti ana karakteri değiştirmiş bu sefer. Ha. Benim canım şu anda full. Şunu bir insanı öldürmeye gidiyorum. Şurada bir insan var. Onu öldürürsem tam olur. Ulti. Hı. Burada da bir insan var. Onu da öldürelim. Aha, öldük. Şimdi arkadaşı yapıyoruz. Sonra elmas kapmacayı istiyorum. O da var. Aferin. Yardımcın nerede oğlum? Hadi yaşayalım. Ben onu öldürürüm. Ben onu öldürürüm. Ben onu öldürürüm. Ben onu öldüreyim. Sen beni mi öldürüyorsun? Arkadaşlar, bayağı kıstım sesini. Biraz açayım. Öldüm. Elmasım da oldu. Of, kap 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 kap. Aferin kanka. Kas varsa öldük.
Bu ne arkadaşlar? Yeni arkadaşlar. Ha arkadaşlar bu şey. Bu aslında bunu geleceğim. Gözümü seveyim geleyim artık 23. Bir de beni geçmiş. Bir de yeni sildi ya. Başka bir karakter var. Hadi gidelim. İkimiz aynı karakter almış. O şeyi almış resmen. Yuh. Burada bir sürü kutu var. Bura benim. Ora benim, ora benim, ora benim. Savaşıyorum şu anda arkadaşlar. Ha ha. O gerçekten. Hala o kadar. Ay az kaldı. Şunu öldüremezsin. Ölürsün. Ölürsem ben de biterim kanka. Ölürsem ben de biterim kanka. Ölürsem ben de biterim kanka. Ha yaşıyorum. Sonunda yaşadım. Yaşayabiliyorum. Yaşayamadığım kadar. Yaşıyorum. Aha benim. Aferin kanka. Oha. Ya öldür aferin aferin. Gazla koşuyor kaç. Kaç kaç. Ya. Yaşadım sonunda. Hadi hadi hadi. Ben şunu öldüreyim. Ben şundan bir yüz atacağım. Ben seni öldüreyim bence. Kaç gaz geliyor kaç. Kaç gaz geliyor diyorum. Kaç kaç. Dönme bizi. Abi yaşayayım artık hadi. Ben seni öldüreyim. Orada açılmış diye. Şöyle ultiden öldüreyim. Arkadaşlar. Ben kutuya geldim. Bismillahirrahmanirrahim inşallah. Şey çıkar. Karakter. Yok ya nasıl çıktı? Son karakter.
Karakter istedi çıkmadı arkadaşlar. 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 Arkadaşlar şakalıyorum. Arkadaşlar şaka. Arkadaşlar şaka. Arkadaşlar bu şaka. Arkadaşlar şaka. Yemin ederim şaka. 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 Değil mi bu şaka? Arkadaşlar şaka mı bu? Valla söyleyin, yorumlarda yazın, gözünü seveyim. Arkadaşlar şaka mı bu? Şaka mı? Şaka mı? Yemin Arkadaş şaka mı bu? Şaka mı? Şaka mı bu arkadaşlar? Hepsini arkadaşlar alıyorum. Kim varsa. Oha 8 karakter. 9. Ya keşke şu gelse arkadaşlar ya. Bunu çok severim şu. Çok tatlı bu. Şu da süpürge. Bu ne? Şunu isterim. Şunu isterim. Bunun kafası düşüyor. Şunda eriyor. Şunda eriyor arkadaşlar. Şunun kafası eriyor. Böyle. Yok oluyor. Yok oluyor ama ben bunu istiyorum. Arkadaşlar karakter çıksın çıksın dedik, çıktı resmen. Şurada kendini öldürelim. Aha kutu. Görür gelmez kutu geldi. Oha. Ben, oha. Ne biçim kırmak bu? Arkadaşlar insanlar bile böyle kıramaz. Aha. Aha benden bir. Ben seni öldürürüm. Ben seni öldürürüm. Kesin ben sizi öldürürüm. Ben onu... Yuh. Bu ne biçim şey? Oha. Ben şunu öldüreyim. Aha enerji. Oha öldüm. Ben prensesimi bekliyorum. Prenses, prenses. Ben hepimizden daha büyük. O yüzden ben saygı çalıştırırım. Ben saygı, saygı. Aha. Bakın. Ben saygı. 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 Ben saygı. Kazanmadık. Allah. Ya. Bunun kafası gidiyor. Onda.
8 şey veriyorlar arkadaşlar ya. Saçma değil mi? Saçma değil mi arkadaşlar ya? Aa, elmas kapmacayı da unuttuk. Al sana. Valla mega kutudan ilk defa bana karakter çıktı. Ben bunu 2 hafta, 3 hafta falan, 4, 3 hafta oluyor bunu yüklediğim. Bu kadar karakteri nasıl aldınız diyorsunuz. Şeyi kutudan aldım. Karakter çıkmadı çıkmadı dedik. Çıktı resmen. Size öldürürüm. Size öldürürüm. Ben sizi öldürürüm. Şimdi bak. Hı. Ana, kutu buldum. Kutu buldum. Kapanın kanka. Kanka ben seni öldürürüm kanka. Aşkım. Onu öldürebilirsin kanka. Ya ama o istiyor ya. Nasıl anlasın? Kanka öldürme onu. Kanka kaç, başka bir kaç. Kaç. Ya öleceksin şimdi sen de. Yaşadım. Hayır, ben kaçacağım. Kaçmam gerek. Canım az kaldı. Oho, kanka kaç. Şunu öldür. Ben kaçayım en iyisi. Of, kazanamıyorduk. Oha kazandım. Arkadaşlar çok az kaldı. Ya arkadaşlar şu çok güzelmiş. Bu kadar da şunu almak istiyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Bunların güneyde hepsini açın. Şu özellikle hepsini. Bundan da buraya kadar yok. Bu çıktı bize. Bu çıktı. Bu çıktı bize. Kilitli olanları deneyelim. Arkadaşlar şu oyundan çıkalım be. Hadi. Bu videonun sonuna kadar like ve abone olmayı unutmayın. Yorum bırakmayı da unutmayın. Eğer bir şey isterseniz yorumlarda yazın ve şey yapın. Söyleyin bize yani yorumlarda ben ayarlarım. Hadi bay bay.